Tasarruflu Mutfak'tan herkese merhabalar. Bugün sizlerle haşhaşlı, krem şantili çok lezzetli bir revani hazırlayacağız. Hemen yapımına geçelim. Öncelikle tatlımızın şerbeti için üç su bardağı şekeri tenceremize alalım. Üzerine üç su bardağı su ilave edelim. Ölçümüz birebir. Şeker oranı kadar su koyuyoruz. Ve şeker eriyene kadar şerbetimizi karıştıralım. Altını açalım ve kaynamaya bırakalım. Şerbetimiz kaynamaya başladı. Bu aşamada üzerine çeyrek limon ilave edelim. Ve bir on dakika kadar daha limonla birlikte kaynatalım. Şerbetimin kıvamı hazır. Artık altını kapatalım ve dinlenmeye bırakalım. Ve revani harcımızı hazırlayalım. üç adet yumurtayı kabımıza alalım. Üzerine yarım su bardağı toz şeker ilave edelim. Ve güzelce pürüzsüz bir kıvam alana kadar çırpalım. Üzerine bir su bardağı sıvı yağ ilave edelim. Ben zeytinyağı ve ayçiçek yağı karışık kullanıyorum. bir su bardağı yoğurt. Karıştırmaya devam edelim. bir su bardağı irmik. Yarım çay bardağı haşhaş tohumu. Mavi haşhaş dediklerinden. Tekrar karıştıralım. Ve bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya ve bir su bardağı unumuz var. Onu da ilave edelim ve pürüzsüz bir kıvam alana kadar tatlı harcımızı karıştıralım. Tatlımızın kıvamı bu şekilde. Ben kare borcamda hazırlayacağım tatlımı. Kare veya yuvarlak borcamda hazırlayabilirsiniz. Tepsimizin tabanını yağlayalım ve hazırladığımız harcımızı tepsimize dökelim. Güzelce kasemizi sıyıralım. Spatula ile tatlı harcımızı düzeltelim. Her yerinin eşit olmasını sağlayalım. Ve önceden ısıttığımız yüz yetmiş derece fırının en alt rafında tatlımız kızarana kadar pişmeye gönderelim. Tatlımız pişiyor, kızarmaya başlamış. Tatlım pişti, fırından çıkarttım. Gördüğünüz gibi gayet güzel kızarmış. Şimdi bir kürdan yardımıyla tatlımızı küçük delikler açalım. Şerbetini daha iyi çekebilmesi için. Ve ilk sıcaklığı geçen tatlımızın üzerine soğuyan şerbetimizi dökelim. Her yerine gezdirelim ve şerbetini çekmesini sağlayalım. Tamamen şerbetini çektikten sonra ve oda sıcaklığına geldikten sonra buzdolabına kaldıralım. Tatlımız buzdolabında dinlendirirken krem şantisini hazırlayalım. Bir paket krem şantinin üzerine bir su bardağı soğuk süt ilave edelim. Ve koyu bir kıvam alana kadar güzelce çırpalım. Krem şantimiz hazır. Şimdi hazırladığımız krem şantiyi buzdolabında dinlendirdiğimiz tatlımızın üzerine boşaltalım. Ve her yerine eşit gelecek şekilde spatula ile krem şantimizi sürelim.
Ben son olarak üzerine böyle bir hamur şekillendirme aparatıyla süslüyorum. Çatalla da çizikler atabilirsiniz bu şekilde. Sadece süsleme amaçlı. Ve bu şekilde buzdolabımıza kaldıralım. En az dört saat dinlendirelim. Benim tatlım dinlendi. dört saat geçti üzerinden. Şimdi artık tatlımızı dilimleyebiliriz. İstediğiniz büyüklükte tatlımızı dilimleyelim. Ben üzerine Hindistan cevizi tozu serpeceğim. Siz istediğiniz bir malzemeyle süsleyebilirsiniz. Sade olarak da servis yapabilirsiniz. Hemen ilk dilimimizi çıkartalım. Gayet güzel kabarmış tatlımız, şerbetini de güzelce çekmiş. Çok lezzetli bir tatlı oluyor. Haşhaş tohumları çıtır çıtır içinde çok güzel bir lezzet veriyor. Orta dilimimizi bu şekilde denemenizi mutlaka tavsiye ederim. Bu ölçülerle birebir tutan harika bir haşhaşlı revani oluyor. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yapmayı unutmayın lütfen. Diğer videolarım için kanalımı ziyaret edip abone olabilirsiniz. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun.